Evet sevgili seyirciler, şimdi iş insanı Fatih Çevik bizlerle birlikte olacak. Bir yere ayrılmayın.
Türkiye'nin mobilya ihracatındaki payı ne kadar? Global pazarda Türk mobilya markalarının bilinirliği nasıl artar? Mobilya fuarlarının sektöre sağladığı avantajları iş insanı Fatih Çevik anlatacak az sonra.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. İyi hafta sonları dilerim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bomba gibiyim.
Bomba gibisiniz.
<laughs> Bomba gibiyim, süperim. Bugün çok böyle iyi bir enerjiyle uyandım.
Evet, güzel bir hafta sonu ya.
İnşallah gün herkes için enerji dolu geçer.
Yani evet, ayın sonu, yeni bir ayın başlangıcı olacak inşallah yarın hafta sonu. Haftada güneşli. Günde güneşli.
Ben şey olarak bakıyorum. Uyandığım her yeni gün yeni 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 şeyler olacak diye bekliyorum. Her yeni gün aslında yeni bir umut demektir.
Yeni şeyler oluyor ya. Evet.
Şükrediyorum her sabah uyandığım için.
Evet. Allah'ıma sonsuz şükürler olsun.
Biz mobilya sektörüyle ilgili, değil mi, bir şeyler yapıyoruz.
Evet.
Türkiye'nin mobilya sektöründeki ihracat potansiyeli nedir?
Şimdi şöyle, aslında bu çok geniş açılı bir, tabii ki de yani şimdi pandemi öncesi ve pandemi sonrası diye dünyada böyle bir dönem geçişti biliyorsunuz.
Çok ciddi bir yerdeyiz çünkü mobilya konusunda. Evet.
Herkesin de bildiği. Pandemi öncesindeki ihracatlar, üretimler, işte istihdamlar, pandemi sonrasındaki dönemler. Türkiye'de şu anda ihracat potansiyeli hem bulunduğumuz konum, hem %100 yerli üretim kapasitemizin çok iyi derecelerde oluşu, hem ham maddemizin birçok noktasını kendi üretiyor olmamız rakiplerimize göre potansiyelimizi ister istemez yükseltiyor. <clears throat> Bir de pandemi sonrasında bizim ülke olarak biliyorsunuz ki Çin ve Polonya bu konuda ciddi anlamda,
Çin sanırım bu konuda bir numara mı?
ya şöyle tabii ki de yani hani Çin'i hiçbir zaman şey yapamazsınız.
Üretim konusunda sanırım
Tabii yani hani çok ya bir kere bizim yaklaşık ciddi 15-20 katımız bir insan sayısına sahipler. Ne yaparsak yapalım çok geniş yani hani dünyanın üçte biri yani Çin.
evet, bir nüfus sayıları var. Evet, evet.
Yani nereye kadar savaşabilirsiniz?
Adamlar yapsınlar yani, değil mi?
Tabii ki de yani bir de bizim şöyle söyleyeyim, Çin'le bizim farklı olan bir pazarımız şöyle. Çin'le bizim bölgemiz aynı değil. Biz aynı yere hitap etmiyoruz aslında.
Ha, evet.
Yani Türkiye'nin tabii ki coğrafi olarak çok farklıyız yani onlar daha başka bir bölgede, biz başka bölgedeyiz.
Coğrafi olarak da.
Bizim jeopolitik noktamız aslında bizim pazar payımızı yükseltiyor. Biz buna bir avantajdayız. Ama Türkiye'nin en büyük avantajlarından bir tanesi de şu ki, dediğim gibi yani kendi üretiyor olması, kendi tasarlıyor olabilmesi ve ham maddemizi kendimizin ama kaliteli bir ham madde. Biliyorsunuz ki pandemi sürecinde MDF yani MDF'ye ihracat kısıtlaması getirildi.
MDF.
Bunun sebebi şuydu. Kaliteli bir MDF üretiyoruz Türkiye olarak.
Peki biz dünyada mobilya konusunda, dünya pazarında nerede yer alıyoruz? Payımız ne?
Ya şöyle söyleyeyim, dünya pazarında biz pandemi sonrasında yine ben böyle hep konuya böyle pandemi öncesi pandemi sonrası giriyorum.
Pandemiden ben hemen o zaman araya bir soru daha sıkıştırayım Fatih Bey.
Tabii.
Pandemi sonrasında satış grafiği mi arttı? Üretim mi arttı?
Şimdi şöyle bir şey var. Yani hani böyle hani krizi fırsata çevirmek gibi şeyler vardır ya, hani siz de inancınız, az önce de sohbetinize dahil oldum. İnancınız da bir ön sıralarda gözüküyor.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Sizin hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde hayır arayınız diye böyle bir biliyorsunuz ki hadis-i şerif var.
Şerbediklerimiz.
<coughs> Şimdi pandemi bize yaradı. Yani hani mobilya üreticisine yaradı. Neden yaradı? Şöyle söyleyeyim. Çin ve Polonya kapatınca pazarlarını, üretimlerini insanlar Avrupa kıtası, Asya kıtası bir yere bir mal almak durumundalar. Burada bir tüketim var. Ya bir de onlar bizim Türkiye gibi alıp satmıyorlar. Üretip satmıyorlar. Alıyorlar, depoluyorlar, depodan satıyorlar. Bu da Türkiye ciddi anlamda inanılmaz derecede üretim kapasitesini arttırdı. Yani biz şirket olarak kendime örnek vereyim. Biz yaklaşık %60, %65 mesaiyle çalışmak zorunda kaldık pandemi sürecinde.
Ne güzel.
Bir de Türkiye sanayisini kapatmadı. Hani bu da bir avantajdı bizim için. Şimdi Çin %70, %80 kapattı. Polonya %80, %90 kapattı ama Türkiye hiç kapatmadı sanayisini. Biliyorsunuz pandemi döneminde işte izin belgeleri vesaireler falan vardı.
Evet.
Biz bunu kullandık, bunu avantaja çevirdik, çalıştık ama. Yani hani hem tasarlayıp hem üretip hem de ihraç ettiğiniz zaman ister istemez pazarda payımız ciddi anlamda arttı. Bu sene sadece çok küçük bir daralma var. Küçük bir daralma ama yani bu sene tabii 2024'ünde fazla.
Bu sene mi? Pandemi sonrası biraz şey oldu sanırım, değil mi? İnsanlar evde çok vakit geçirdiler. <coughs> Evde vakit geçirirken de aslında biraz mobilyaların, değil mi, yaşam alanları daha çok gözlerine batmaya başladı.
Çok değişti. Yani insanlar evlerinin ne olduğunu farkına vardılar. Ben bunu birçok programımızda da yine tekrar tekrar söyledim. Şimdi insanlar gerçekten pandemi döneminde evlerinin farkına vardılar. Ev varmış.
Çünkü vakit geçirmeye başladılar evde.
Tabii vakit geçirmeye başladılar. İşte biliyorsunuz ki evler küçüktü. Artık vakit geçirdiği için insanlar genişletmek durumunda kaldılar. Yani ben çok proje biliyorum kendi açımdan. Siz de gayrimenkulcüsünüz biliyorsunuz efendim.
Evet.
Bir kere bahçeli evler artık meşhur oldu. Teraslı evler meşhur oldu. İşte adam çok kıymetli.
Balkon bile çok kıymetli oldu.
Çünkü neden? İnsanlara bir yaşam alanı gerekiyor. İnsanlar eskiden evlerini, yani pandemi öncesinde insanlar evlerini şunun gibi, otel gibi kullanıyorlardı. Yani gittim yemek.
Çalışma hayatı, sabah git, akşam gel.
Yani mecburi, ama pandemi sürecinde insanlar dediğim gibi ister istemez bir de bir yere para harcayamadık. Şimdi ister istemez şimdi bir yere gidemedik, gezemedik, eğlenemedik. İşte bunlar ciddi anlamda demek ki
Evet, para harcamadık ama maşallah uygulamalardan online alışveriş yapmayı öğrendik.
ama işte tabii o da yeni bir teknoloji oldu bak mesela.
<laughs> Çok değişik bir tüketici olduk.
O da yeni bir sektör oldu mesela. Bakın o da yeni bir sektör oldu mesela.
Evet.
Yani bu pandemi sonrası bir dünya sektörü de piyasaya çıktı.
Dediğim gibi yani hani insanlar evlerini büyütünce de mobilyalarını gerçek anlamda farkına vardılar. Değiştirmek zorunda kaldılar diyelim yani sadece.
Peki mobilya sektörünün ihracatını artırmak için stratejik neler önerirsiniz?
Ya ben şöyle söyleyeyim, ben çok eski bir mobilyacıyım yani. Çocukluğumdan beri mobilyacıyım. Hani bu işin hamurundan.
Baba mesleği mi?
Baba değil, kendi mesleğim. Çocukluğumdan beri, yani çıraklığında bir usta var. Kebapçı bir usta. Meşhur, ismini söylemeyeyim şimdi buradan.
Evet, reklama girer.
Şöyle bir tam <laughs> reklama girer diye.
<laughs>
Şöyle bir kitabı var. Çırağı olmadan işin patronu olamazsın diye. Ben bu işin hem çırağıyım hem patronuyum.
Kesinlikle doğru.
Yani elhamdülillah işletmecisiyim, öyle söyleyelim de. Güzel bir geniş bir kaliteli bir ekibimizle beraber gerçekten iyi işler yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'nin adına yakışır bir işler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Ben ihracatını artırabilmesi için bir insanın ki öncelikle kesinlikle ama kesinlikle fuarlara katılımı tavsiye ederim.
Bu fuarların çok büyük faydası var değil mi? Her işte öyle.
Tabii ki de yani her şeyde bakın yani bugün dünya fuarlarını bir de Türkiye fuarlarda yine pandemi sonrasında diyeceğim. Öncesinde çünkü gerçekten daha böyle zayıftı. Pandemi sonrasında çok daha kaliteli oldu. Girmeyen firmalar girmek durumunda kaldı. Yani ben şirketimin ihracatını fuardan artırdım.
Pazarı artırmak için.
Ve %70 artırdım. Yani %70 fuardan artırdım. Çünkü insanların biliyorsun önümüzde yine 2025'te Ocak'ta 21 Ocak'ta İFF Büyük İstanbul Fuarı var.
Evet.
Çok büyük. Avrupa'nın birinci, dünyanın üçüncü bir fuar alanı burası. Ki rakiplerimizde şöyle Almanya, İtalya fuarları var. Şimdi bir tek İtalya fuarı kaldı. Almanya da fuarını iptal etti. Şimdi bu bölgede insanlar nereye gelmek durumunda kalıyorlar? Bir de biz nihayetinde ne olursa olsun ne kadar da girmesek de bir Avrupa ülkesiyiz. Yani girmesek de evet.
Kesinlikle tabii. Bizim Avrupa Birliği'ne girmeye hiç ihtiyacımız yok Allah'a şükürler olsun.
Yani hani ihtiyacımız yok ama yani ne kadar da olsa bir Avrupa ülkesiyiz. Şimdi insanların bu fuara katılımını geçen yıl ben biliyorum. Yani çok ciddi anlamda. Çok yüksek bir katılım oldu. Yani ben her gün fuardaydım, fuar alanındaydım ben. Hatta bir ara biz kapılarımızı kapatmak zorunda kaldık. Dedik girmesin müşteri. Yani o kadar içerisi doldu ki kime cevap vereceğimizi hani şaşırdık bu anlamda. Şimdi devamında şunu söyleyeyim. İnsanlar kesinlikle ama kesinlikle ihracat artırabilmesi için özgün, kendi yerli tasarımlarını üretmek durumunda, tasarlamak durumunda. Kesinlikle ama kesinlikle kaliteden ödün vermemek durumunda. Nereye hitap ettiğini iyi bilmeli, iyi araştırmalı. Şimdi bir Afrika pazarıyla, piyasasıyla bir Avrupa pazarı aynı değil.
Olamaz da zaten.
Kesinlikle hani kullanıcı da aynı değil, kitle de aynı değil. Şimdi bir Orta Doğu'yla bir Amerika da aynı değil. Brezilya'yla işte bileyim bir Balkanlar da aynı değil. Yani gerçekten hitap ettiği piyasayı çok iyi bilmesi lazım. Bir ülkeyi iyi bilmesi lazım yani.
Peki Türkiye'de ihracatta en çok tercih edilen ürünler hangi gruplar?
ürün grubu hangisi?
Ya şöyle söyleyeyim size ben. Şimdi bizim ülkemizdeki kullanma gibi değil Avrupa bizim. Bizim asıl pazarımız Orta Doğu ve biliyorsunuz ki dünya. Yani dünyada biz en çok Irak ticaret yapıyoruz, ihracat yapıyoruz.
Aa, öyle mi?
Çok hem de açık ara böyle birinci yani öyle söyleyeyim size. Şimdi Irak'taki evler 300 metrekare, 350 metrekare.
Ay evet ya, ben de onu sonradan öğrendim.
Şimdi ben oradaki evle İstanbul'daki evi ben nasıl kıyaslarım?
Çok büyükmüş.
Mümkün değil, değil mi? Evimiz yani siz gayrimenkulcüsünüz yani.
Gitgide küçüldük biz. Gitgide küçüldük.
Ben de profesyonelsiniz bu konuda. Uzmansınız yani.
Teşekkürler.
Şimdi ben ondaki evi buradaki pazar bir değil. Bizim en çok rağbet gören şey şuyumuz. Bizim döşeme gruplarımız.
Aa,
Gerçekten döşeme gruplarımız dünyada, samimi söylüyorum bakın yani hani hızlılığıyla en önemli şeyden bir tane hızlılığı ve bir de şusu, kullanılabilirliği, ergonomisi çok kaliteli. Uzun ömürlü. Yani ham maddelerimiz çok kaliteli yani biz bundan 10 yıl öncesine göre çok çok kaliteli kumaşlar ve çok çok kaliteli süngerler kullanıyoruz. Yani ulaşabiliyoruz en azından.
kalite tabii, kalite çok önemli. Kalitenin yanında eğer ergonomik ve fiyat olarak da ekonomik olursa aslında hepsi bir arada çok güzel oluyor.
Önemli tabii. Bizim de ahşap gruplarımız <clears throat> şöyle hızlı olduğumuz için ama üretimde çok pratik olduğumuz için en çok şeylerden bir tanesi de kesinlikle ama kesinlikle ahşap gruplarımız. Yani.
Peki global pazarda Türk mobilya markalarının bilinirliği için ne yapmak lazım?
Fuar.
Sadece fuar, reklam da çok önemli değil mi?
Sadece fuardan ziyade şimdi şöyle başlık fuar. Şimdi başlık fuar, <clears throat> tabii reklam şöyle biliyorsunuz artık yazılı basının dünyada yeri çok azaldı yani hani siz de bir yayıncı olarak.
Evet.
Yani hani şimdi görsel basın, şimdi televizyonlar artık şey oldu böyle yani bir film seyretmek için hani programlar hani böyle çok değerli değil artık böyle işte program altı reklamlar gibi düşünün.
<clears throat> Gitgide evet.
Şimdi ben fuarın yanında sonrasında bunları söyleyebilirim. Yani sosyal medya var biliyorsunuz ki en büyük şu andaki piyasanın reklam ağının en kaliteli yani en bilinirliği, en öndesi sosyal medya. Yani bugün
Daha etkin bir mecra yok.
daha tabii yani hani ama fuar yani bizim için, biz çünkü büyük parçalar ürettiğimizde büyük parçalar sattığımız için fuar diyoruz biz kesinlikle.
Peki bizim Türkiye için <coughs> söylüyorum bunu. Dünya pazarında karşılaştığımız en büyük rekabet unsurları neler?
Ya biliyorsunuz ki o biliyorsun <laughs> bizim dünya bizim, şimdi şöyle bir laf var. Türk olmak zordur.
<laughs> Zor.
Ama Türk'ün karşısında olmak daha da zordur.
Bakın Türk olmak zordur ama Türk'ün karşısında olmak çok daha zordur. Şimdi bizim her an, her zaman rakiplerimiz biz de her zaman uğraşmak durumunda. Yani biz şu anda Avrupa kıtasına ihracat yaparken şöyle bir şey istiyorlar bizden, biliyor musunuz? Gerçekten biz uluslararası patent kullanmıyoruz Türkiye Cumhuriyeti'nde. Biz ne yapıyoruz? Türkiye Cumhuriyeti patent kurullarından biz ürünlerimizin tasarımlarını alıyoruz. Ama bugün İngiltere ürün ihracatı yapabilmek için, parakende için konuşmuyorum, bayi ağında konuşuyorum. Dünya standartları altında bir patent bizden istiyorlar. Ya böyle bir yani hani yapmamak için elimizden gelen, hani engellemek için bütün engeller konuluyor ama biz yine elimizden geldiğince ürünlerimizi kendi özgün tasarımlarımızı üretirsek, tasarlarsak, aynı %100 yerli üretirsek bunlara hiçbir şekilde bize karşı gelme durumları yoktur diye düşünüyorum yani.
Öyle mi? Ama tabii fuarlar burada önceliğimiz.
Çok etken.
Yine fuarların mobilya sektöründeki yeni iş bağlantıları kurma açısından da büyük bir önemi var değil mi?
Çok büyük bir önemi var. Yani büyük bir değil, çok büyük bir önemi var. Çünkü gerçekten fuar demek şu demek ya. Şimdi insanlar fuarı şöyle bir şey zannediyorlar. Oraya müşteri geldi, ha, merhaba aldım gittim. Değil bu. Yani orada gelip seni bir bakın, bir sene giriyorsun, 2 sene giriyorsun, 3 sene giriyorsun.
Yeni iş bağlantıları
O müşteri 4 sene boyunca geliyor o fuara aslında. O satın almacı. Ha diyor, bu adam 4 yıldan beri burada, istikrarlı ve her yılda öyle bir şey ki adam bana getirdi, önüme koydu, 2009'un fuarını koydu.
istikrarlı,
Allah Allah dedim ya. Yani bende yok 2009'un fuarını arşivimde. Seninle ne işi var bunun? Ya geçmiş aradan 15 sene.
sıkı bir tüketici, bilinçli tüketici.
Bakın böyle Avrupalı bir satın almacı gerçekten bilinçli. Çünkü insanlar yüksek bütçelerden ürün alıyorlar. Ya adam öyle bir yatırım yapıyor ki ya bir bardağı adam 300 yerden denetliyor da alıyor. Yani bir koltuğu, bir mobilyayı aldığı ürünler az bir ürünler değil ki. Diyor ki ben bu ürünü alayım 10 yıl kullanayım. Avrupalı, Orta Doğulu insanlar bu şekilde hareket ediyorlar.
Evet ya, bir mobilyada alındığı zaman bence en az ömrü 10 yıl olmalı.
Biz ne yiyeceğiz?
<laughs> Ya tabii ki ama bir şey söyleyeceğim. Biz hanımlar zaten durmuyoruz ki.
Hanımlar olmasa bittik zaten biz ya.
Aslında hanımlar olmasa bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bütün sektörler için böyle, biliyor musunuz?
Yani evet.
Ben mesela şey derim, savaş çıksa dünyada kadın ruj sürer gider.
Tamam.
Yani kadın süslenir yine gider. Yani bir şekilde kadın bir takım bütün sektörleri ayakta tutan tüketici.
Evet. Ya kadın dünyanın dengesidir benim gözümde. Yani hani hem dini olarak da hem de böyle yaşam olarak da kadın gerçekten değerlerinin yani direği diyorum ya.
Kadın önemli bir unsur.
Yani direk yani. Şimdi bir yerde direk olmadığı zaman çatının hiçbir hükmü kalamaz. Çatı olamaz.
Mobilyaya kim geliyor beğeniyor sizde?
<clears throat> Ya genelde hep bayanlar tabii ki de. Yani hani son nihai karar
Kadınlar. Evi kim beğeniyor? Satın alırken kadınlar.
yine kadınlar.
Yani %70'ini yönlendirmeyi kadınlar belirliyor.
Ya şu anda ben her şeye kadın diyeceğim. Başka bir şey diyemem ki.
Evet, erkekler sadece sanırım ödeme kısmındalar.
<laughs> Ödeme kısmını evet ya.
Peki bu mobilya fuarlarının dijitalleşmesi sektörde nasıl bir dönüşüm yaratır?
Şimdi şöyle, yani dijital tabii ki de bizim ülkemizde, yani dünyada gerçi çok önemli bir noktada, yani önemli bir ivme kazandırdı. Ya ben dijitalleşmeden çok memnunum yani hani kendim olarak da şirketimiz olarak da bununla alakalı biz bunu çok defa kullanıyoruz. Dün hatta böyle şirkette böyle bir şey olmuştu. Yani 10 kişinin çalıştığı bir yerde 12 tane bilgisayarın olduğu bir şirketiz biz. Yani hani öyle düşün. 10 kişi çalışıyoruz bir bölümde 12 bilgisayar var. Dedim ya nasıl oluyor? Yani <laughs> bir kişi iki bilgisayar mı kullanıyor? Dijitalleşmede şöyle bir şey var. Yani mecbur o ekolojik yapıya ayak uydurmak zorundasın. Bugünkü konjonktürde bu.
Yani aslında doğru söylüyorsunuz.
Kesinlikle.
Dijitalleşmek tek mobilya değil, bütün sektörlerde çok önemli.
Ya şöyle ama bizim şimdi kişiselleştirilmiş mobilya kısmımız var. Tamam mı? Burada istediğin kadar dijitalleştiremiyorsun. İnsana dayalı hareket etmek durumundasın. Yani sonuçta bu sandalyeyi makine çakamaz. Mümkün değil. Yani bu sandalyeyi bir usta elleyecek.
Tabii ki.
Yani şimdi hamuru makine açtırabilirsiniz hamuru. Yani siz yine bayanlara çıkın yani.
Yani evet.
Ama o büzmeyi bir makine yapamaz. Yani bir bayan eli yapması lazım. Bir anne eli yapması lazım.
Kesinlikle artık erkekler de bu konuda çok becerikliler ama.
Bizim işte.
En iyi aşçılar biliyorsunuz erkekler.
Ama onlar bence satmak için, ev için değil yani.
Yani yok yok. Ben erkekleri mutfak konusunda gerçekten başarılı buluyorum.
Yani ben evlerde iyi salata yaparım ben.
İyi salata yapar.
İyi salata yaparım.
<laughs> Peki mobilya fuarlarında tüketiciye doğrudan hitap etmenin avantajları nelerdir?
Ben özür dilerim. Salataya kafam takıldı. Bir daha alabilir miyim saniye?
<laughs> Aç mısınız?
<laughs> Değil.
<laughs> Yani fuarlarda tüketiciye doğrudan hitap etmenin avantajları nelerdir?
Ya şöyle bir şey var. Ürünü dokunuyor müşteri. Tamam mı? Şimdi bizim şirketimizin toplam stand alanı atıyorum.
Hissediyor.
Yani mağazadaki alanı toplamda 2000, 1500-2000 metre. Fuarda kısıtlı alanlarda hareket ediyorsun. Öyle bir şeyler koyman lazım ya da öyle bir şeyler sunman lazım ki müşteri gerçekten ya bundan bunda 3 tane vardır demesi gerekiyor. Fuarlarda da insanların dokunması şöyle bir şey var. Yani birebir şirket sahipleri, yani bugün mobilyanın üst düzey şirketlerine konuşuyorum. Yani hani markası isim vermeden. Hepsi gerçekten müşteriyle birebir ilgileniyor. İlgilenmek durumunda. Çünkü gerçekten artık insanlar dokunarak hareket etmek durumunda kalıyor.
Yani kumaşını görmek istiyor, kaliteyi görmek istiyor.
Yani tabii evet mobilya ben dokunmak istiyorum, görmek istiyorum diyor ya.
Oturmak istiyor üstünde.
Ya bakın şöyle bir şeyle karşı dediğim gibi biz kişiselleştirilmiş mobilya üretiyoruz Türkiye'de. Yani Türkiye ve dünyaya üretip ve ihraç ediyoruz. Kişiselleştirilmiş mobilya dediğim ki şu, yani istediğin ölçü, istediğin renk şeklinde. Şimdi şöyle bir şey var. Müşterimiz biliyor musunuz bize? Bakın ta Irak'tan, Kosova'dan, ya geçen gün bir Kosova'da güzel bir proje yaptık. Gerçekten böyle mimarlık eseri bir şey diyeyim, öyle söyleyeyim size.
Müşterim dedi ki ben gelip görmek istiyorum dedi. Allah Allah dedim ya, neyini göreceksin? Marangoza. Ben dedim o mobilyanın kokusunu almak istiyorum.
Aa, üretilirken görmek istiyor.
Evet yani bakın yani tüketici artık bu kadar dokunmak istiyor. İyi anlayın burasını. Yani hani fuar değil, mağaza değil, artık diyor ki üretime geleyim.
Keşke her şeyde bu kadar duyarlı olsak.
Yani evet kesinlikle.
<laughs> Yani gerçekten. Peki bu fuar katılımlarında yerli ve yabancı ziyaretçi kitlesinin doğru şekilde hedeflenmesi nasıl yapılır?
Şimdi doğru kitle şöyle bir şey var. Şimdi dediğim gibi az önce konumun başında söyledim ben. Dünyanın takip etmiş olduğu 3-4 tane fuardan bir tanesi Türkiye fuarı. Çin fuarı mesela en büyük fuar, dünyanın en büyük fuarlarından bir tanesi. Bir tanesi de biliyorsunuz İtalya fuarı, Milano fuarı. Bir tanesi Almanya, işte Fransız Şanzelize falan var ama onlar küçük fuarlar. Bizim burada şöyle bir şey var. İnsanları biz davet ediyoruz bu konuda. Biliyorsunuz ki İstanbul jeopolitik noktası ve tarihinden ötürü tabii ki de belirliyoruz.
Hedef kitleyi aslında siz belirliyorsunuz.
Yani net bir şekilde insanlar buraya gelmek için can atıyorlar zaten. Biz de fuarcılar olarak güzel karşılaşacak misafirlerimizi, yani Türk'ün o usulü, misafirperverliğini gösterirsek hamurla falan değil, salatayla falan değil yani. <laughs> Fiyatlarımızla, fiyat politikamızla, satış sonrası servislerimiz, satış sonrası hizmetlerimizle. Bunlar çok önemli şeyler. Yani
Peki şeyler olabiliyor değil mi ya? Mobilyada şikayetler de olabiliyor. Yani herkesi memnun etmek çok zor.
işte ona geleceğim ben. Şimdi ben ona geleceğim. <clears throat> Bir gün bir bölgede bir arkadaşımız bir iş yapıyor. Diyor ki işte ben şu paraya az kalsın o adamın kararını değiştirecektim. Ben Türkiye'den dünyaya mobilya sattığımda Avrupa'ya mobilya gönderdiğimde bana şunu demiyorlar. Ya işte şu firmanın mobilyasını aldım demiyorlar. Ne diyorlar biliyor musunuz?
Ne diyorlar?
Türkiye'nin mobilyası kötü.
Ha evet, orada
İhracat eden firmaların bunu düşünmesi gerekiyor. Yani ben işte X firma, A firma, B firma, C firma diye değil. Ben Türkiye'nin mobilyasını gönderiyorum.
Türkiye'den aldım diyor.
Hani o Türkiye'yi arkana alacaksın, ondan sonra bu mobilyayı göndereceksin. Yaparken ona göre yapacaksın. Mobilyayı sararken de ona göre saracaksın. O vidayı atarken ona göre atacaksın vidayı.
Ha, tabii ki taşıma da çok önemli.
Şimdi bakın hani iyi anlayın burası. Yani hani bu kadar ki hassas bir durum yani. Satış sonrası hizmet biz şirket olarak ve Türkiye'de gerçekten bir ivme kazanmış yerlerden birkaçından biriyizdir.
Peki fuarlarda finansal olarak çok ciddi geri dönüşler alıyor musunuz?
Tabii yani almasak niye girer bu?
Normal pazardan daha fazla herhalde fuarlarda geri dönüşler.
Tabii ki de yani şöyle fuarı dediğim gibi fuarı günlük bakmamak gerekiyor. Yani hani anlık değil aslında o. O önündeki aylar mesela bizim Şubat'ta Ocak'ta fuarımız var. Biz ta Nisan'da, Mayıs'ta, Haziran'da ticaret yapmaya başlıyoruz o firmalarla. İşte ziyaretler tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de.
Tedarik zincirinin de güçlenmesine vesile oluyor değil mi?
Yani hani fuarda hani dediğim gibi fuarı böyle market gibi düşünüyor insanlar bazen. Değil orası market. Yani orada sadece ne biliyor musun? Tanışmak. Adam senden elektrik alacak, sen adamdan elektrik alacaksın. Evet ben işte Nisan ayına, Mayıs ayına, Haziran ayına, Temmuz ayına randevulaşıyorum ve ben ondan sonra onlara ziyaretlere gitmeye başlıyorum.
bunlar başlıyor. Ticaretler sonradan başlıyor yani.
Evet, ticaret önemli, para kazanmak önemli.
Allah evet.
Mobilya sektöründe fuarların gelecekteki rolü hakkında ne gibi tahminlerde bulunabilirsiniz?
Mobilya sektörünün gelecekteki, ya mobilya sektörü dünyada bitiremezsiniz. Ben bir şey de söyleyeyim ben size.
Bitmez tabii ki insan yaşadığı sürece.
Şöyle söyleyeyim size ben. Mobilya ne kadar biliyor musunuz? Şu kadar. Bir gün bizim şirketimize eski meclis başkanlarımızdan bir başkanımız gelmişti. Kendi evladı için mobilya bakmaya. Biz de işte konuşmak. Ya nerede yakalayacağım meclis başkanını ben daha? Yani yakalamışım değil mi? Söylemem gerekeni söylemem gerekiyor. Biz de o arada İstanbul'da bir bölge istiyoruz. Diyoruz ki küçük bir sanayi kuralım. Sayın Bakanım dedim, Sayın Başkanım dedim. Bakın biz dedim bir uçak yapmıyoruz. Kabul ediyorum. İşte bir uçan mobilya yapmıyoruz. İşte kendi kendini temizleyen bir koltuk yapamıyoruz. Ama dedim şöyle düşün efendim. O İHA'ları, işte SİHA'ları, işte ne bileyim o teknolojiyi yapan, hani yatırım yapılıyor ya, destek veriliyor ya.
Kişilerin.
Onları yapan yattığı yatağı yapıyoruz.
Evet.
Oturduğu koltuğu yapıyoruz. Şimdi dünyanıza mobilyayı çıkartın dedim Sayın Başkanım. Çıkartın mobilyayı dünyanızdan, taş devrine geri dönmek durumunda kalırsın.
Ya tabii ki mobilya sektörü çok önemli.
Mobilya bu kadar değerli dünyamızda. Bakın bu kadar değerli ama. Hani bu kadar büyük. Mobilya mecburi.
Yaşamak için gerekli ama görsel olarak da artık çok önemli.
Her şey için. Bakın yaşamak için, çalışmak için, ne bileyim bir şey tasarlamak için, her şey için mobilya ya. Yani her şey için mobilya gerekli. Yani mobilya bir kısmı.
Bu şey gibi aslında mobilyanın önemi gayrimenkulle de birleşiyor. Eşyalı çok iyi döşenmiş bir evi satmak çok daha kolay. Neden? Çünkü doğru dizayn edilmiş, doğru mobilya kullanılmışsa evin satış stratejisi değişiyor. Çünkü daha göze hitap ediyor.
Şu anda bilmiyorum biliyor musunuz siz? Yani illaki uzmanlık alanı çünkü Kıbrıs bölgesinde özellikle yapılan konutlarda şu anda bizim hep mobilyalı.
Hepsi mobilyalı değil mi? Evet.
Hep mobilyalı.
Mobilya üzerine konuşacak o kadar çok şey var ki ben de mobilya değiştirmeyi çok seven bir kadın olarak çok teşekkür ederim.
Evet. Bekleriz inşallah sizi Modaka'ya efendim.
Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.